Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar beş artı üç oynayacağız. Bir dakika. Evet. beş artı üç oynuyoruz arkadaşlar. beş artı üç Blitz'e baş, bastık. Rakip Deniz Prana liçesi üye olmuş bir rakip geldi. bin altı yüz on bir rating. Deniz Prana. Ee, E dört de başladı. Ben de karşılık olarak E beş yapacağım. Merkeze aldık. Rakip at F üç yaptı. Hemen at C altı. Anlatarak oynayacağım bu seride arkadaşlar. Anlatarak oynuyorum bir yani. Rakip İskoç açılışına girdi. En sevdiğim açılışlardan biridir. Yani güncel oynadığım açılış da İspa e, pardon. İskoç açılışıdır. D dört e, e, oynadı rakip. Şimdi yani alacağız. E çarpı D dört yaptık. A çarpı D dört yapacağız. A yapmadı. C dört, C üç yaptı. Rakip. Hmm. Değişik. Neyse ben burada atımı çıkacağım. Burada bir sürü hamle var. Evet. Rakip burada E beş yaparak atımı rahatsız etmeyi tercih etti. Ben atımı merkezde gideceğim. Rakip C çarpı D dört aldı arkadaşlar. Ee, şimdi ben böyle gelmeyi planladım. F altı. Açık bir oyun oynamak istiyorum şu an. Rakip fil C beş yaptı. C dört. Fil C dört geldi. Fil C dörtte zor. Gerçekten kötü oynadım biraz galiba. At B altı oynadım. Yani rakip düşünüyor şu an. Rakibin filine şey yaptım da şu an rakip e, D beş yapabilir. D beş. D beş vardı. Fil B üç yaptı rakibim. Fil B üç. Hemen D beş isteyeceğim de D beşi alıyor. Tamam. Geçer, e, empesant yapabilir şu an rakibim. Empesant yapabilir. Ben filini evet. Empesant yaptı dediğim gibi. Böyle alacağım. Rok attı. Ee, biz rok atamıyoruz ama. Maalesef biz rok atamıyoruz şu an. Kötü işte. Rok atamamak kötü oldu. Böyle gelelim.
Şimdi rakip at C üç yaptı. Atını geliştirdi burada. Ben rakibin o filini oradan çekmek isteyeceğim de onu ileride yapacağım arkadaşlar. Şu an olmaz. Atımı oynamam lazım. Böyle geldim arkadaşlar. At E yedi geldim. Gelmek istedim. Kaleye oynamam gerek. Kaleye oynamam gerek. Oynamamam gerek. E, A sekizdeki kalemi. Rakip böyle fantastik bir oyun yapıyor. Değişik ya. Öyle geleceğim. Sonra vezir C yedi yapacağım. Uzun rok atmak istiyorum şu an. Deniz Prana adındaki rakiple oynuyorum. Rakipten at D E dört geldi. Filime bastı. Bu konuda yapabilecek çok fazla hamlemiz yok. Böyle geleceğiz. Yani at çarpı F altı yani bilmiyorum. At çarpı F altı olur mu? Fil D iki ile kalesinin kaleyi korudu rakibim. Şimdi zor bir adana girdik. Alacağız, değişeceğiz. Mecburi bu. Rok atmamız lazım. Acilen rok atmamız lazım. Yoksa bu oyun daha devam etmez yani. Bu arada at D altıdan şah var. O beni çok rahatsız eder, onu söyleyeyim ben. İnşallah görmez. Evet, görmez. Çok güzel. Vezir C yedi yaptık. Uzun rok istiyoruz şu an rakibimizden. At C beş geldi. Evet, bu benim için çok sıkıntı. Evet. Uzun rok atamıyoruz şu an. Şu an uzun rok atamıyoruz. Değişik. Şu fili oradan kaçacağız o zaman. Güzel. Fili buradan kaçmak güzel. Sonra vezirle gördüğünüz gibi atı koruyoruz burada. Böyle geldim. Fil F beş. Deniz Prana karşısında.
Evet. Rakibimizi bekliyoruz şu an. Ee, şu an bir siyah film olsaydı keşke. A beş karesine yerleştirmeyi seçerdim. Veya B dört karesine yerleştirmeyi seçsem. Güzel bir açmaz olurdu. Ama yok işte. Rakip at E altı geldi. Fil çarpı at E altı yapacağım direkt. Hiç düşünmeden. Evet, yine rok atamıyoruz. Yeter diyeceğim. Rok atmak istiyorum sabahtan beri. Rok atamıyorum. Rok yok. Şaka gibi. Onu neyle alacağız şimdi? Bu kötü oldu ya. Çok kötü bir şey oldu. Kötü oynadık ya. Çok kötü oynadık. Oo. Kaleci bir. Kaleci bir. Oynadı rakibimiz. Rok atmayacağım gibi gözüküyor. O zaman şahımızı F yediye geleyim diyorum. Adamın fili var. Yani oyun kilit. Neyse. At F dörde bakacağım. At F dört yapacağım. At F dört. At F dört geldik. Rakibimizi bekliyoruz. Evet. Burada yani atafil değişmek benim için kötü. Benim için burada atafil değişmek kötü. Oyun sonu tabii çift fil olmak daha kalitelidir. Kötü oldu bu. Açık oyun değil, kapalı oyuna girdim. Yani uzun rok da atamıyorum. Oyun sıkıştı. Evet, şimdi uzun rok atsam tabii ona baktım. Şurada bir açmaz oluşuyor, onu gördüm de. Atacağız, mecburi atmamız lazım yani. Öyle bir boyut. Atmamız çok lazım şu an. Rakip D beşe göz atmıştım ben. Böyle kalesine oyuna soktum. Ee, kaleye dörtte bizim karakterimizi izliyor şu an. Ben G beşe baktım.
G beş. Değişik hamle. Olmuyor, yok. Oluyor da at D beş olmuyor. At D beş olmuyor. O yüzden şimdi hangi atı koruyayım? Hangi atta koruyayım kendimi diyeceğim. G beş oynadım. Yani at G altı var. At G altı da ben o sol şah kanadından atak yapmak istediğim için böyle bir hamle oynadım. Yoksa yani at G altı ile e, defansif bir şekilde koruyabilirdim. Şimdi bakıyorum kale D yediye bir sakınca göremedim. Tabii file altı var. File altıdan bir dakika. Kale D yedi, kale çarpı F dört, G çarpı F dört. Bir dakika. Ee, sonrasında fil E altı var ama e, boş verin. <laughs> Yani son saniyelerimiz olduğu için boş verin dedim. Ne yapacağız? Böyle geldi. Evet, görmediği için zaten hemen oynamamız lazım şu an. Çok da strese girmeyelim tabii. Şu an atakta biz. O yüzden atımı atakta tutmak istiyorum şu an. Ah. Evet arkadaşlar. Bunu hiç görmemiştim. Bir anda unuttum. Ben demiştim az önce size de bunu görmedim. Kaybettik. Büyük ihtimal kaybettik. İnşallah devamına getirebilir şu ana göre. Kaybettik gözüküyor ama. Yani. Rakip artı iki önde. Oo. Nasıl ya? Bu çok kötü bir hamle. Değişik. Çok değişik. Acayip bir hamle oynadı şu an rakip. Üstüne kalesini de verdi. Acayip. Çok değişik bir seviye. Evet. İki kaleyi de adam verdi. Şimdi onu aldı. Ee, G dört ata basalım. Sonra onun fili kapana sıkışır mı diye düşündüm. Evet. Burada oyun patladı. Oyunun patlayış anını gördük. Mükemmel bir maç. Yani orada rakip fille çok kötü bir hamle yaptı. Fil aslında kaleme alması lazımdı da rakip blunder çekti bence. Benim kafamca o blunder'dı. Alması lazımdı.
Nasıl almadı? Hala hayretler içindeyim. Ne yapacağız burada? Alacağız tabii. Kale üstünüz. Üstün olduğumuz için alacağız. Artı iki üstünüz. Evet. Şöyle. Saniyemiz de azalıyor oldukça. Rakibin fili kilit mi? İnşallah kilittir. Öyle geleceğiz. Sonra şah D altı geleceğim. Dediğim gibi. Sonra şah D beş. Şah C dört öyle. İnşallah gideriz. Değişik değişik çok değişik. Değişik bir oyun. oyun. Ee, burada böyle gel gelmeyi tercih ettim. Rakibin zaten fili kapan sıkıştı orada. Yani bu var. Çok bir hamlesi yok filiyle. Hmm, bu çok kötü. Evet. Yavaştan evet. Peki olmuyor tam da. Tam alamıyoruz fili de. Yavaştan yenildi. Ben burada bitireceğim. Oyun bitti. Konsept bitti. Fille kazanamadığı için bitti. Evet. Değişik bir oyun. Çok değişik. Tabii çok zor da bir oyun şu an. O A beşi evet sürebilirim. Rakibin de otuz saniyesi kaldı. otuz üç falan. Böyle gelelim burada. Değişik bir etap. Değişik bir etap. Evet, vezir çıktık. Rakibin oyuncağı çok pek hamle kalmadı. Yani tek kale matını biliyoruz tabii ki. Evet arkadaşlar, bu kadardı bugünlük. Herkese iyi akşamlar. Şu an an itibariyle iyi akşamlar. Görüşürüz. Bir daha görüşmek dileğiyle.